Sayın Ergun abicim, nasılsınız? Bugün yine çok güzel bir gecedeyiz. Her zamanki gibi çok şık ve çok zarifsiniz. Ee, kalite asla tesadüf değildir. Ne dersiniz istersiniz abi?
Valla sen de aynı şekilde parlıyorsun.
Aynen. Çok tarzsınız zaten.
Bu yazın son akşamlarında seninle tekrar karşılaşmak çok güzel oldu.
Evet.
Güzel bir gecedeyiz. Güzel bir kutlama olacak.
Evet.
Özellikle Hakan kardeşime de çok teşekkür ediyorum böyle bir organizasyonda bizleri de unutmadığı için. Dilerim her şey gönlümüzce olur.
Peki son olarak üzücü olaylar e, şey yapıyoruz. Bir bir e, Yeşilçam oyuncuları gidiyor. Siz de bir eski Yeşilçam oyuncusunuz. Neler söylüyorsunuz efendim bu Yeşilçam oyuncuları?
Ee, biz kendi grubumuzdan çok ani bir kayıp yaşadık.
Hı hı.
Biliyorsun sevgili Tuncay'ımız, sevgili bacaksızımız bizden on yaş küçük olduğu halde hiç beklenmedik bir şekilde aramızdan ayrıldı.
Tuncay.
Ama şöyle bir şey var. Hababam sınıfı zaten tel tel artık dökülüyor yavaş yavaş yaş gereği.
Evet.
Hepsi kalbimizde saklı, kalbimizde yaşıyor. Biz kalanlar da son nefesimize kadar götüreceğiz.
Abi e, çok genç gösteriyorsun ama bu genç kalmanın sırrı nedir abi acaba?
Şimdi sevgili dostum, bu gençliğin aslında hakikaten bana mahsus bir özelliği var.
Evet.
Eğer genç gösteriyorsam teşekkür ederim özellikle.
Abi e, seyircilerimize yaş e, benim bildiğim yetmişin üstüsü galiba değil mi?
Yok, yetmişi doldurduk. yetmişi doldurduk.
yetmişi de olur ama hala delikanlı, çok gençsiniz.
Eksik olmayın, eksik olmayın.
E, di- e, diğer kişilere taş çıkartıyorsunuz.
Eksik olmayın.
Sırrı nedir abi bu genç kalmanın?
Sırrı sen de biliyorsun bunun sırrını.
Evet.
Sırrı sabah akşam tango yapmak.
Spor. Tango yapma. Tango vazgeçilmenizdir efendim.
Tabii, tabii. Hem ruhumuzu hem bedenimizi gayet dinç tutuyor. E, yirmi iki seneyi doldurdum tangoda.
Evet.
E, gerçekten bu güzel bir sanat dalına çok şey borçluyum. Öyle söyleyeyim.
Peki bu keyifli röportaj için çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Seni görmek çok güzeldi.
Görüşmek üzere abicim. Sağ olasın.
Saygılar. Kendine iyi bak.
Görüşürüz abi. Kapatın.